Evet değerli Pro Analiz takipçileri, Telegram grubumuzda anket sonucunda birinci olan Tron'un teknik analizini yapacağız. Başlayalım. Tron şu anda TL bazından yaklaşık olarak 40 kuruş civarından işlem görmektedir. Dolar bazından ise 5.2 sent olarak işlem görmektedir. Diğer kripto paralar arasındaki yerini incelediğimizde Tron piyasa değeri bakımından 27. sırada yer almaktadır. Yaklaşık olarak 3.8 milyar dolarlık bir değerle 1.5 milyar dolarlık hacimle son 24 saatte diğer kripto paralar arasında 15. sırada yer almaktadır. Haftalık bazda %9.39'luk bir kazanç söz konusu Tron için. Grafiğimizi açalım ve incelemeye başlayalım. Tron kendi içinde çok volatil bir paradır. Aslında açtığı değerle, günün açtığı değerle kapattığı değer birbirine çok yakın oluyor. Fakat gün içerisindeki minimum ve maksimum değerlerin arası çok açık olmaktadır. Tron'un direnç göreceği ilk yer 5.5 centtir, 0.55. Destek göreceği yerler ise 0.50'dir, yani 5 cent. Bu 5 cent daha önceki pivot noktasından oluşmaktadır. Buralardan aldığı, yakın dönemdeki aldığı destek noktasını da çizelim. Bakalım nereye denk gelecek. Evet, bu da yaklaşık buralardan destekleri var. Bu da yaklaşık 5 centten biraz daha fazla. Yani 5 cent destek noktası diyebiliriz Tron için. Eğer ki Tron 5.5 senti kırar ve günü yukarıda kapatır ise karşılaşacağı direnç noktası 6.1 sent olacaktır. 0.61. Tam tersi durumda eğer 5 sent aşağı doğru kırar, oradan aşağı inerse kendisine bulacağı en yakın destek noktası yaklaşık olarak 4.4 sent olacaktır. 0.44. Günü kapattığı zamana göre artık kendinize ona göre pozisyon alırsınız. 2-3 gün sonra da olur. Bakarsınız yukarı kırar. Artık bilirsiniz ki 61 sent direnç göreceği nokta olacaktır. Veya günü tam tersi 5 sentin altında kapar. Artık 4.4 sentin güzel bir alım fırsatı olabileceği yerlerinin farkına varabilirsiniz. Tabii ki 4.4 sent en düşük nokta değil. Fakat olası çok kötü zamanlarda düşeceği en kötü noktalardan biri 0.24 sent, yani 2.4 sent olacaktır. Umarım aşağıları görmez. Hep yukarılara çıkar ve kazanırsınız. İndikatörleri inceleyeceğim. Genel bir yorum için şu anki zamanlarda neler yaşanıyor, nasıl ilerliyor.
İndikatörler günlükte güzel al sinyalleri mevcut. Hareketli ortalama kısımları daha çok haftalıkta da al sinyalleri mevcut. Hızlıca diğerlerine geçiş yapayım ve genel yorumumu yapayım. İndikatör konusunda artık kafanızı karıştırmadan yorum yapmak istiyorum. Çünkü çok yanlış anlaşılabiliyor. Yani az önceki bahsettiğim 3 tane alt sinyalini görüp direkt videoyu kapatıp alabilenler var. Terste kalmayın. Hepsini inceleyip ortak yorum yapmam gerekiyor. Stokastikte alt sinyalleri mevcut. RSI normal bandında. Momentum kendine geliyor. Olumlu bir haber. DMI avantajlı, güzel. Trend çizgisi yataylaşma mevcut. Yaklaşık olarak 0.26 puanda. Daha doğrusu 0 ile 100 arasında bir puan düşünün. Şu anda 25 puanda. Trendin hızı bu olacaktır. Yani yukarı doğru yavaş yavaş çıkacaktır. Zaten tam da Tron'a yakışır bir durum. Çünkü gün içerisinde çok yukarı aşağı iniyor fakat açıp kapattığı noktalar belli. Çok dip dibe oluyor. Haftalıkta baktığımda herhangi bir problem yok. Stokastikte sat sinyali mevcut. Yaklaşık olarak 22 Şubat'tan beri. Fakat tek başına stokastik ciddiye alınacak bir şey değil. Genel olarak hava olumlu gözükmektedir. Devam edelim. Diğerlerini inceleyelim. Evet, pozisyonlar long'da. SAR'da al sinyali mevcut. Çakin'de al sinyali mevcut. Herhangi bir uyuşmazlık var mı? Yok. Hani herhangi bir uyuşmazlık görmüyorum. Sinyaller sağlıklı gözükmektedir. Haftalık bazda da herhangi bir problem gözükmüyor. Arkadaşlar özetle şunu da kapatayım. Diğer pozisyona da bakalım. Göründüğü kadarıyla arkadaşlar negatif bir durum yok. Eğer ki kripto para endeksi patlamazsa, Bitcoin ve diğer genel grup koca çerçeveye bakacak olursak bu grup patlamazsa Tron'un önü açık gibi gözüküyor. Buradaki dirençleri kıra kıra çıkacaktır. Yeter ki kripto para endeksi patlamasın. Bugünkü düzeltmeden de zaten içi rahat olsun. Ben aldım eksi de falan demesin. Zaten çok küçük bir düşüş var. Hissedilecek kadar bile değil. 0.67 eksi 0.65 civarlarında gezmekte. Şuna aldanmayın sakın. Mesela gün içerisinde hem direnci kırmış hem desteği kırmış. Önemli olan bitiş çizgisinin nerede kapattığı. Mesela gece 3'te bu takvim değişecek. Diyelim ki 5 sentin altında kapatırsa tehlike. 44 sent, 4.4 sente kadar düşebilir hızlı bir şekilde. Tam tersi 5.5 senti kırarsa hızlı bir şekilde 6.1 sente kadar çıkabilir ve burada biraz takılabilir. O yüzden gün içerisindeki hareketleri ciddiye almayınız. Tron hakkındaki yorumlarım bugünlük bu kadar. Tron ve diğer kripto para analizlerini kaçırmamak için kanala abone olmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın.